Evet arkadaşlar, merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çalışıyoruz yine aynı ciddiyetle şeyle. Yine bir koca kafa vakası. Yani bunu normalde ailesi eve almamış. Git saçlarını kestir öyle gel diye. Şimdi biz bunun saçlarını kesiyoruz. Normal insan içine çıkartacak şekilde olacak.
Adam Emre abi de şey diyorlar ya, sen Fenerbahçe hayranıymışsın.
Kesinlikle öyle. Herkes sever, biz ölürüz.
Geçen gün yorumlarda gördüm, Fenerbahçe olduğunu göster diyorlar. Orayı da bir gösterelim mi bu videoda?
Tabi tabi, onu da gösteririz şimdi birazdan.
Fener fanatiymiş gördüğümüz gibi.
Aynen aynen. Şimdi insanlarda kafa yapısı nasıl olur, nasıl bakın. Arkadaşın şimdi kafası balyoz gibi normalde. Şimdi biz bu kafayı küçültüyoruz. Niye? Çünkü bu arkadaşımız egoda çalışıyor. İnsanlara güzel gözükmesi lazım.
Evet.
Tabi tıraşlarına dikkat ediyor. Her hafta geliyor, saçlarını kestiriyor. Ama mecbur kestirmek zorunda çünkü insanlıktan çıkıyor. Normalde yani insanlar buna aa ben bu şoföre binmek istemiyorum diyen insanlar var. Misal geliyorlar. <laughs> Ne oldu Mehmet? He?
Oğlum adamı rezil et.
Yo, şakır şukur konuşuyordun. Ne oldu? He?
Biraz önceki muhabbete gelelim istersen. <laughs> He? Biraz önceki muhabbete gelelim.
Şimdi bunu YouTube'a atacağız Mehmetciğim.
Tamam, tamam, her şeyi konuşalım abi.
Aynen.
Sil baştan yapalım yani.
Aynen. Misal ilk seninle, tamam, ilk seninle nasıl tanıştık?
Bütün ilişkilerimizi gözden geçirelim.
Bak. Hadi bir onu anlat.
Geç.
<laughs> Niye?
Ondan sonraki level'lar.
Evet. Tarzlar, en iyi modeller, en iyi saçlar için tabii ki bizi tercih ediyorsunuz arkadaşlar.
Evet. Emre abimiz gördüğünüz gibi.
Jest model diyoruz. Erkek sen gel diyoruz.
Arkadaşlar bir de şey demiştim bakın. Fener'in maçları hep canlı yayında oluyor. Hani hep izliyor yani Emre abi Fener'in maçlarını.
Tabii. Türkiye Kupası maçı bu. Giresun'la oynuyoruz gerçi ama.
Ha, yasak yayın değil mi bu hani? Beyin sponsorun değil. O zaman koyabiliriz, sorun olmaz.
Yok, yok, normal.
Telif yemeyiz. Burada diğer usta berberimiz var.
Al işte yine bir koca kafa. Al işte yarım saat 40 dakikada uğraşıyorum, bitmedi. Yoruldum artık.
Çalışıyor. Jest model çalışıyor.
Yoruldum yani.
Biraz ara mı versen ki Zafer ona?
Oturayım maç izleyeyim bari, ne yapayım?
Evet bak. O da <laughs> birbirlerine bakıyorlar
O da Fenerbahçeli.
Yok, o Beşiktaşlı.
acaba hangimizin kafası büyük diye.
Ha.
Ulan Mehmet. Seninki de büyük yalnız o da
Evet, burada diğer abimiz. Abi nasılsın?
Teşekkür ederim Ömerciğim. Sen nasılsın?
Ne yapıyorsun abi?
Ne yapıyorum?
Saç kesiyorum.
Aynen. Undercut kesim yapıyorum burada da arkadaşımıza.
Emre abi sen, aman Emre abi demişim pardon abi.
Ahmet.
Bu Ahmet abi bu işin sen uzmanı olmuşsun ya.
Vallahi yıllardır bu işteyiz ya. Bırak da olalım yani.
Saçlarını yakıyor. Benim saçları bozdunuz ya. Siz bozmadınız, ben kendim bozdum değil mi?
Nasıl biz bozduk ya? Gidip kendin evde boyamaya kalkarsan tabii bozulur yani.
Kendim bozdum ya. Aynen.
Gidip oradan buradan Gimsa'dan şuradan boya alırsan, kendin boyamaya çalışırsan
Önünde şeylere yatmışlar.
Bozulur.
sonuç bak, kendin aynada bir çek bakayım bak.
Dur.
Bir yaklaştır bak.
Orta olmayan dikişler var.
Arkadaşlar benim saçlarım böyle baya kötü oldu mu bilmiyorum artık, öyle oldu.
Hatırlıyor musun dikişler? Orta olmayan. Abi onu nasıl
Gel Ömer gel.
Abi maçta sesini kısalım, sesini duyayım ya.
Orta olmayan
Gel.
Kumanda nerede? Nasıl kısıyoruz abi?
İçeride ne gördün mü sen?
Şuna mı basıyoruz?
Ver.
Ne işte? Sen görmedin mi olayı?
Ver bana.
İşte. Sedyeyle medyeyle çıkıyor dışarı.
Şimdi gördüğünüz gibi maçı saçını kısıyoruz.
Şimdi bakın saça hacim vereceğim bu saça.
Sen gördün mü onu sedyeyle dışarı oğlum?
Geçişlerini rahatlatacağım. Bu arkadaş saçı kullanırken daha rahat bir şekilde kullanacak.
Altı küçük bir paket daha bir şey gelmiş arabaya.
Wax'ını, jölesini sürdüğü zaman 10 numara 5 yıldız bir görüntü sağlayacak.
Doğru. Usta eller.
Evet. Şöyle. İşte hani bu büyük kafalar küçülüyor ya arkadaşlar. İşte hep böyle küçültüyoruz bu kafaları. Yani kolay işler değil bunlar.
Doğru.
Adamda balyoz gibi kafa var. Nasıl küçülecek? İşte böyle keserek, şey yaparak küçültüyoruz.
Ama sen kafa kocaman diyorsun, adamın saçını kesiyorsun abi.
Abi mecbur.
Demek adamın kafasında sorun yok. Saçı düzeliyorsa adamın kafası çok tertemiz abi o zaman.
Adam. Ya şimdi bunlar insanlara hizmet verdiği için kafalarını...
Hayır, burada önemli olan saç. Kafayla bir sorun yok bu adamın bence.
Şimdi bak arkadaş normalde otobüs kullanıyor.
Hani düşündüğüm kadarıyla abi. Aynen abi, söyledim.
Şimdi yolcu aşağı inecek ya. Gideceği yere bakıyor mesela, bir yere yanaştım, orada inecek. Bunun kafasından gözükmüyor ön cam. Kafa büyük. Adam göremiyor. Ne yapıyor? Sağdan soldan.
Ya onu anladım da. Adamın kafası büyükse saçını niye kesiyorsun abi bu adamın sen?
<laughs>
Allah Allah.
Küçülsün diye işte.
Hayır, kafası saçıyla mı belli oluyor bu adamın?
Tabii canım, saç erkekte her şeydir oğlum.
Emre Bey niye şapka takıyor? Kafasını saklamak için.
Evet. Ama en küçük beden tabii ki.
Şapka çıkarabilir miyiz abi? Şapka çıkarabilir miyiz?
<laughs> Olmaz.
Bir çıkaralım bir saniye.
Olmaz o zaman.
Hayır.
Seyircilerimizin ricası var şapka çıkar.
Makyajımı yapmadım bugün ya.
Ama zaten yarısı gözüküyor kafanın ya.
Sadece onları
<laughs> Beyler ne diyoruz biliyor musun?
Ama penaltı verilmez ya. Verir mi?
Saçlarınızı her zaman iyi kuaförlere teslim edin.
Normalde penaltı var aslında.
Çünkü saç erkekte her şeydir.
Ama pozisyona göre
Erkeğin tek makyajı saçı ve sakaldır.
Aynen abi.
İyi bir kuaförü tercih etmezseniz böyle ortalarda şey gibi dolanırsınız. Ama iyi bir kuaföre gelirseniz tabii bizim gibi. Mehmet, kaç senedir geliyorsun sen bize?
Gel Ömer.
aşağıda 9 mu oldu?
9 sene.
Geliyorum. Bir saniye abi, hemen o tarafa doğru gidiyorum.
9 mu? 8 mi oldu?
Kamera çağrıldı. Evet Ahmet abi.
Gel buraya bak gel. Bu arkadaş cilt bakımından çıktı. Son işlemi uyguluyoruz şu anda.
Kim vurdu lan onu? Bunlar mı?
Peel off maskesi.
Ulan dur, ben nasıl bir
Siyah maskenin bir katman aşağısı bak, görebiliyorsunuz bak çıkan noktaları.
Birisi söylüyormuş gibi değil mi?
Bu berberde yok yok abi ya. Her şey var değil mi?
Daha iyisi çıkana kadar en iyisi biziz oğlum. Daha iyisini bulana kadar
En iyisi şu an sizsiniz ha, doğrudur abi.
en iyisi biziz oğlum.
Şimdi arkadaşlar, arkadaşın kulak kıllarını yakacağız şurada olan. Tabi bu yetişkinlerde oluyor, çocuklar sakın denemesin. Şimdi bunu yakarken bunun kafa büyük olduğu için pürmüzle yakacağız.
Bir saniye.
<laughs> Korkuyor musun Mehmet? <laughs>
Abi bir kere yaktım, bir daha yakma.
Tabi şaka yaptık. <laughs> Bununla şöyle
Çıt çıt pıt pıt yapıyor ya abi.
tabi çıtı pıtı çıtı pıtı yakıyoruz bu saçı.
Bunun bir zararı var mı abi peki?
Ya zararı tabii ki yok. Tüyleri ama bunu dengesiz yaptığımız zaman kulağı yakabiliriz.
Abi sen Emre'nin tıraşına ne dedin?
Ha.
Yakarsak da ne olur? İnsan tabii kesinlikle bilmeyen insan yapmayacak.
Bilmeyen insan yapmaması lazım.
Ve böyle temiz bir görünüm sağlıyoruz.
Anladım abi. Abi de şey diyorlar. Emre abi diyor epilasyon oyu getirecek diyorlar.
Gel.
Doğru mu?
Evet, inşallah seneye epilasyon tabii beyefendi böyle.
Bir de Altında bıyıkların üstünde var iki üç tane. Tarih yazar
Şimdi saç yıkama, en sonunda saçı tertemiz yapıyorsun, bırakıyorsun abi.
Evet, şimdi saçı yıkamaya aldık. Tabii kafa büyük olduğu için lavaboya sığmıyor. İster istemez biraz öne doğru alıyoruz arkadaşı. Çünkü adam da kafa kafa değil ki. Şimdi güzelce işleye işleye saçı yıkıyoruz. Yıkarken arada şu sesi veriyoruz.
Berber sesi.
Bu yok, enzantrik ayarı. Bu. <laughs>
Bunu da hayatımda görmediğimiz muameleyi de gördük video sayesinde.
Aynen. <laughs>
Kafamız güzelce yıkandı.
Normalde hiç böyle yıkamayız. <laughs>
Normalde köpük nerede? Suyu tut devam. Bir de ikinci köpük he?
Böyle bol bol kullanıyoruz. Evet, şampuanımızı bol bol
Vay.
Bu kadar güzellik videoya mı yoksa her zaman mı?
kullanıyoruz. Biz müşterilerimize tabii her zaman yalan söyleme, ağzını kapatırım. <laughs>
Bak aa Emre abi olmuyor Emre abi bu.
Sadece videoya özel.
Seyirciye mi oynuyorsun yoksa Emre abi?
Hayır hayır, kesinlikle.
Şok şok şok.
Kesinlikle biz işimize saygılı insanız. O yüzden ne gerekiyorsa onu yapıyoruz müşteriye karşı.
Ha. Herkes aynı şey o zaman.
Şimdi durulama işleminde tabii masaj yöntemiyle duruluyoruz saçı. Şimdi birazdan
Peki bunun ayrı bir masrafı oluyor mu abi? Böyle ne bileyim hiç yaparken görmedim ben seni. Ya da abimiz özel müşteri mi?
her zaman bizim her müşterimiz özel.
Ha, o zaman sen bize yapmıyorsun.
Şimdi arkadaşın saçlarını kuruluyoruz. Kurularken tabii sağa sola sağa sola sağa sola.
Bunu herkes yapmıyor değil mi abi? İsteyene.
İsteyene tabii.
Özel kurulama yöntemi.
Evet.
Oo.
Bak pamuk şekeri gibi oldu.
Abi bayağı şey çıktın ya.
Gördün mü? Bak.
Abi senin yaş kaç?
Ha 30. 30 kardeşim 30.
30 abi.
Tam çağındadır.
Aa bıyıkların üstüne onu ne yapayım?
<laughs> Tamam, onları alacağız.
Şimdi kulaklara pamuk tıraş ediyorsun.
Ama gerçekten yoruluyorum bunun kafasını keserken ben ya.
Sonu sona kaldı.
Gerçekten öyle ya.
Emre Başer.
Sanki bana marangoz oldun.
Neyse ki. Neyse ki tıraşın sonuna doğru yaklaşıyoruz Allah'tan.
Amin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Emre abimiz tıraşa doymuyor. Başka bir abimizi daha tıraş ediyor gördüğünüz gibi.
Evet, ikinci tıraşımıza başladık. Bu arkadaşın kafası tabi biraz daha küçük olduğu için <laughs> daha kısa sürecek.
Az önceki abi. Aynen.
Buna undercut modelimizi yapıyoruz. Görüyorsunuz.
Ne model abi de söylemesin?
Undercut.
Aynen.
Bu kat kat. Bakın 1, 2, 3 diye çıkıyoruz bu saçı. Çünkü kafa yapısına uygun şekilde en iyi bu gösteriyor arkadaşın saçlarını.
Bu berberde yok yok ya, her şey var abi ya.
Tabi.
Diğer taraflara gidiyorum bakalım.
Şurada bir dedektif genç amcamız var. Oraya bir git, oraya bir çay ikram et.
Arkadaşlar tanımışsınız belki, babam İrfan olacak gördüğünüz gibi.
Evet. Bak bak bak.
Evet burada. Zafer abi kolay gelsin abi. Gördüğünüz gibi. Telefon konuşuyor abi. Burada değerli bir insan var.
Yok.
Onu bu halde Adem abi saçlarını yıkatıyor şu anda. Aynen.
Ömer.
Oraya efendim abi.
Ömer bak zopa istiyor Ömer.
Dur abi zaten seni göstermedim, ben kaçacağım abi. Abi kolay gelsin Ahmet abi.
Sağ olasın baba.
YouTube'da da Emre Başer.
İyi günler abi, saygılar abi.
İyi akşamlar, iyi akşamlar.
Merhaba. Evet gördüğümüz gibi 3 boyutlu şu anda dükkanı aldım. 360 derece aldım. Her tarafa aldım dükkanı.
Yok ya.
Hani şöyle döndürdüğün zaman 360 derece oluyor ya.
Vallahi helal olsun Ömer sana lan.
Sana da helal olsun.
Yani dönerken nasıl dönüyorsun Ömer? Bir gösterir misin bana?
Bak şöyle.
Ağzını açma da ben
Of.
Şu an 360 derece dükkanı aldım.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Yıllardır tıraş ederim. Böyle dönen adam görmedim.
Dönmek ne alakalı tıraş?
<laughs>
Sen de her şeyi başka şeylerle bağdaştırın abi.
Abi sen diyorsun. Şöyle döndüm, 360 derece döndüm diyorsun.
Makineye tutuş şekli böyle kibar kibar abi.
Tabii. Biz nazik insanlarız.
Bir de babama çay verecek misin abi, doğru mu? Ben vereceğim ben.
Ya hakikaten de Ömer'cim babana bir çay ikram et. Yoksa adam bize ters ters bakıyor.
Bir de bu arada müşterimize ücretsiz çay ikramımız vardır.
Bu arada korkutuyor beni baba.
Allah Allah. Müşterilere çay veriyor musun abi, gelen müşterilere?
Hakikaten diyorum. Tabii.
İsteyenlere.
Çay, kahve sınırsız. Milkshake, latte, cappuccino, espresso, sıcak çikolata, soğuk çikolata.
Sıcak çikolata. Kahveye gitmek yerine gel bu saçını kestir abi.
Hepsi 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 var.
Mesela bir kahveye gidiyorsun 15 lira diyorlar sıcak çikolata.
Tabii canım, nereden baksan 15 lira, 20 lira.
10 lira gel. 15 lira gel saçını kestiren zaten bedava yanında sıcak çikolata.
Aynen. Öyle düşün yani.
Ha, gidelim.
Biz 15 liraya kesmiyoruz gerçi Ömer'im, lütfen.
Ha 20 lira mesela.
Yani yanlış bilgilendirme insanları.
20 lira mı? Artık herkese göre düşüyor. Bazen 25 lira, bazen 25.
25.
Kişi başı değişiyor değil mi abi? Hayır. Çocuk
Tabi tabi gelince insanlara yardımcı oluyoruz.
bebekler mesela gelse.
Bebekler bakıyoruz ya, bebeğin güzelliğine, ondan sonra ağırlığına. <laughs>
Çay koydum babama gördüğünüz gibi.
Evet.
Onu eklerim ben araya. Sen şöyle düşünürsün.
Evet Emre abi, babama çay verdim. Sen kesmeye devam.
Aynen, ben kesmeye devam ediyorum.
Saat kaçta kapatıyorsun abi? Hangi günler açık?
Hafta içi her gün açığız. Cumartesi de dahil. Sabah saat 9, akşam saat 21.30 kapanış saatlerimiz.
9'dan 9.30'a kadar.
Aynen. Pazar günleri kapalıyız.
Doğru. Anladım abi. Hayırlı işler ya. Hayırlı işler, bol kazançlar.
Efendim?
İyi tıraşlar.
<laughs> İyi tıraşlar. Evet beyler. Tıraşımızın sonuna geldik. Katına çıktık. Artık hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun yeni tıraş.
<laughs> Yeni tıraşın hayırlı olsun. Eyvallah. Allah kaza bela vermesin kardeşim. <laughs>
Peki diğer tarafa dolanayım mı abi Zafer abi?
Tabi tabi. Bak orada bir
Gel bak gel, burada kim var?
Zafer abi müsait misin?
arkadaşımız var, onu da gör.
Müsait miyim? Evet bak yine bir koca kafa geldik. Kapıya bir bak Allah'ını seversen.
Ama bir de yok ya, bununki büyük değil ki. Niye öyle?
Baksana bir bak bir bak. Bir bak.
Hakan sen ne zamandır tıraş olmuyorsun?
Ay oluyor.
Ama olmaz ki. Erkek adam kendine bakacak abi.
İşte Ömerciğim herkes böyle olursa biz burada acımızdan ölürüz yani.
Saçlarınızı kestireceksiniz, bakacaksınız. Burada da bak.
Doğru abi Zafer abi.
Evet arkadaşlar.
Adem Öndeş Bey'imiz var burada.
Evet arkadaşlar.
Güzel, değerli müşterimiz.
Erkeğin makyajı, saçı ve sakalıdır. Ben de her erkek gibi geliyorum. Jest Model erkek kuaförüne tıraş oluyorum.
Tercihim.
Vay koçum vay.
Ne diyoruz? Jest Model, Jest Model.
Tercihim.
Jest Model,
Erkek sen gel.
Gel.
Jest Model.
Erkeksen gel.
Erkeğe sen gel.
Erka sen gel.
Şimdi gördüğünüz gibi Emre abi ne diyorsun en son?
En son ne diyeyim Ömerciğim? Herkesi bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Aslanımla enseyi açıyor.
Aynen, like atmayı da unutmayın.
Tabi like atmayı da unutmayın. Arkadaşlar burada en güzel modelleri yapmaya çalışıyoruz. İzlersiniz. Sizin kafanıza yatan saç modelleri olur. Gelirsiniz yaparız. İnşallah hepinizi bekliyoruz.
Görüşürüz diyoruz.
Ya gene mi sen geldin ya? Ya git buradan ya.
Emre abi dur ya, kameralara bak ya.
Oğlum gitsene ya.
Lan kardeş bu da var ya ille videoda çıkacağım diye ikide bir gelip duruyor ya.
Param verin tamam. Allah bereket versin.
Emre abi videodayız Emre abi.
<laughs> Geliyor gidiyor. Arada bir kafayı çıkartıyor ya şöyle bak.
Videoda hani arkadan çıkacak ya ille oradan bir görünecek ya.
Geçen şöyle yapıyor. Geçen şöyle yapıyor. Biz video çekiyoruz ya.
He?
Hadi. Şöyle bakıyor tamam mı? Kayda girdiği zaman şöyle. <laughs>
Yılan nerede?
Vay kızım var.
Emre abi video bitirmiyoruz.
Arkadaşlar videomuzu burada bitiriyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz.
Tamam kaç kere söyledin lan, tamam
Hoşça kalın.
Hadi Allah'a bak.
atarlar ya.
Hadi abi sen bitir bir de.
He?
Sen bitir abi.
Bir de sen bitir. Of. <laughs>
Abi sen bitir bir de.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Kolay gelsin.
Ahmet abi sen bitir Ahmet abi.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Zafer abi bir de sen bitir videoyu.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Jest modeli tercih edin. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Evet. Burada değerli konumuz Süleyman Pro var. Süleyman Pro sen bitir.
Para verdiğimi görmedim.
Görüşürüz arkadaşlar.
Baba sen bir şey de. En son. En son bir şey de video. Görüşürüz.
En son ne diyeyim, Antalya'dan kaç.
Erkek sen gel de.
Erkek sen gel tıraş ol.
Evet.
Oo, gördün mü? Yine çok bomba konuştu. <laughs>
Ben de diyorum arkadaşlar görüşürüz ve videomuzu burada bitiriyor.
Dur.